Senin çok güzelmiş Hamza.
Ee, bu şekilde
Şöyle bir tokat atıyor ya, o hoşuma gitti. Geliyor. <laughs>
evet. Ve uzaklaştı.
Çok güzelmiş Hamza. Gerçekten tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bence bunların patentini falan alın. İleride fabrikalar sizden.
Ee, evet, zaten e, şu an ben ve arkadaşlarımla çalışmalar yapıyoruz.
Heh.
Bu konuda bize e, Gökhan hocamız sağ olsun çok destek oluyor.
Evet.
E, ve bize bu projede yardım eden bütün arkadaşlarımıza ve herkese teşekkür ediyoruz.
Ya ne kadar tatlısın. Ben teşekkür ediyorum bu kadar tatlı olduğun için. Teşekkür ederiz. Harika bir proje. Çok güzelsin. Nisa ile devam edelim mi? Başlamışken projelerimizi gösterelim yönetmenim. Sonra süremiz kalmadı diye endişe duymayalım. Nisa'cığım, senin projen nedir?
Ee, Benim projem sıcaklık ölçen robot.
Hmm, Hamza'nın projesini kapatalım isterseniz. Evet. Sıcaklık ölçen robot.
Evet, sıcaklık ölçen robot böyle odanın sıcaklığını e, bize gösterecek.
Evet.
E, bunu iki renk çeşidiyle anlatacak. Biri mavi, biri kırmızı. Mavi ışık yandığında on dereceyi, kırmızı ışık yandığında ise bir dereceyi gösterecek.
Hmm.
Sıcaklık yirmi yedi derecenin üstünde olduğu, olduğunda ise bu fan çalışıp odayı serinletecek.
Çok güzel. Şimdi çalışacak mı buradaki sıcaklık oldukça e, klima...
Çakmak.
Çakmak verecek. <laughs> Çok güzel. Hadi yapalım bakalım.
Her zaman bir planları var.
İlk önce odamızın sıcaklığını öğrenelim.
<laughs>
Öğrenelim bakalım. Hı.
İki mavi, bir, üç.
Hı.
Yani odamızın sıcaklığı yirmi bir dereceymiş.
Burası şimdi yirmi bir derece miymiş?
Evet.
Hmm, güzel. Aslında sağlıklı bir sıcaklık.
Mavi değil mi?
Şimdi ısıtıyoruz odamızı.
Ee, burada ses vererek yirmi sekiz derece oldu.
Oo. <laughs>
Ses vererek fanlarımızı otomatik olarak çalıştırıyor.
Ses sistemini de siz mi kurdunuz?
Evet. Ya, evet.
Fanları, fanları çalış, fanları çalıştır.
Kayıtlı ses de Nisa'nın sesi.
Harikaymış. Ben Nisa senin sesin mi?
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir buluş bu. Böyle bir şey bulmak nereden aklına geldi?
Teşekkür ederim.
Böyle bir şey öğretmenin tabii ki etkisi var.
Gökhan Hoca sayesinde.
Evet, iki gözü öğretmenin de tabii. <laughs> Çok tatlısın, tebrik ediyorum Nisa'cığım.
Teşekkür ederim.
Harika bir buluş. Başarılarının devamını diliyorum. Fenden uzaklaşma oldu mu?
Teşekkür ederim. Alır.
Daha güzel buluşlar yap, tamam.
<laughs> Tamam.
Harikasın. Hadi bakalım Ahmet'te sıra. Kameraya arkamızı dönmeyeceğiz değil mi Ahmetciğim?
Evet.
Kamera bizi görecek. Hadi bakalım.
Ee, burada mum söndüren robotumuz var.
Mum söndüren robot.
Ee, evet. Mum söndüren robot e, altındaki çizgi algılayıcılar sayesinde çizgiyi takip ediyor.
Evet.
Kızılötesi sensörler sayesinde mumu algılayıp söndürüyor.
Oo, kızılötesi sensörleriniz bile var.
Evet. Deneyelim isterseniz.
Harikasın. Haydi deneyelim. Merakla bekliyorum. Şu anda başlıyor.
Oh!
Onu söndüremedi.
<laughs> Ne kadar güzel dönüp üfler gibi bu e, fanlar mı çalışıyor?
Evet, pervaneler onu bir türlü söndüremedi ama.
Oo, çok güzel. Mum yalnız ısrarlı yanmakta. <laughs>
Evet. <laughs>
Sönmeyen mum çalışma artık herhalde sönmeyen mum icat edeceğiz onların şeyini.
Çok güzel. <laughs> Harikasınız, çok güzel.
<laughs>
Diğer proje, diğeri nasıl bir şey?
Diğer projemiz e, bu da otomatik park sistemi. E, çizgiyi takip edip dolu bir yer bulduğunda oraya girmeyerek boş olan yeri bulmaya çalışarak oraya park ediyor.
Hı hı. Yani şoförü yok bu e, aracın.
Evet. Park ediyor.
Bravo, harikaymış. Bence bunu dolu olan yer yerine engelliler için ayrılmış park yerleri için yapmalıyız.
Evet.
Çünkü bu konuda hassasiyet göstermeyen çok insan var, değil mi Ahmet?